Sevgili aslanlar ve bilhassa da sevgili yükselen aslanlar efendim, Temmuz 2024 yayınına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Temmuz ayını masaya yatıracağız. O zaman önce klasik hatırlatmamı da yapayım. Öngörüler daima yükselen burca göre yapılır. Dolayısıyla bir yükselen aslansanız şu an tam olarak doğru yayındasınız efendim. Evet sevgili yükselen aslanlar, 22 Temmuz'a kadar yönetici gezegeniniz Güneş Yengeç Burcu'nda. Yani sizlerin haritasında 12. evinizde. Şimdi yönetici gezegen 12. evinizde ise 22'sine kadar bu illaki biraz enerji düşüklüğü yaratır. Bakın o konuda sizi hani net olayım. Biraz enerji düşüklüğü olur. Hani çok içinizden bir şeyler yapmak gelmeyebilir 22'sine kadar. Daha doğrusu şöyle, yapmak geliyordur da bir harekete geçmiyorsunuzdur. Sanki Güneş 12'deyken daha böyle gözlemci olmayı seçeriz. Daha böyle bir inzivada olmak isteriz. Olup biteni anlamak isteriz. Tabii ki bir şeyler olup bitiyor demektir. Yani illaki bir takım kontrol dışı gelişmeler, bazen tabii 12. ev kontrol dışı gelişmeleri anlattığı kadar bazen bazı bir takım gizli düşmanlıkları da anlatabiliyor. Belki de birinin bir lafı sözü var, beklenmedik bir haber geldi, bir şeye kafayı çok taktınız, bunları çok fazla düşünüyor olabilirsiniz. Ama Güneş 12'deyken gerçekten süreci görmek isteriz. Hemen öyle ortalara dökülmek, duruma müdahil olmak istemeyiz. Daha gözlemci, daha inzivada oluruz. Tabii biraz sağlığa dikkat. O enerji düşüklükleri bu konuda uyarıyor. Sağlığına da dikkat et diyor. Onu da söyleyeyim sevgili yükselen aslanlar. Şimdi tabii ki bu hani sonrasında bambaşka bir sürece gireceksiniz. Ama 22'sine kadar durum bu. Şimdi sonraki süreci anlatmadan önce bir dolunayla böleceğim sizi. Şimdi tam olarak 22'sinde bir dolunay var efendim. Bu ayki dolunay bir Oğlak dolunayı. Hoş, Haziran'daki dolunay da Oğlak dolunayıydı. Fakat Haziran'daki 1 derece Oğlak'taydı. Şimdi ise 29 derecede. 29 derece aneritiktir. Yani zararlıdır. Şimdi o yüzden burayı iyi algılamamız gerekiyor. Şimdi 6. evinizde gerçekleşiyor bu dolunay. 6. eviniz dolunayın ışığıyla aydınlanıyor ve orada bir şeyler netleşiyor. 6. ev nedir efendim? Günlük rutinlerimiz ve iş tempomuz. Şimdi bir kere iş hayatınıza dair belli ki bir şeyler netleşecek. Bunu söyleyeyim. Yani bu dolunay kariyerle ilgili bir şeyleri netleştirecektir size. Orada artık sürüncemeli bir şey kalmaz. Hani kariyerdeki gündeminiz her neyse, beklediğiniz haber, konu orada netleşir. Bir kere bunu söyleyeyim. Bu bir. İkincisi, Sağlığınıza dikkat edin. Bu dönemde sağlığınızla ilgili hani ya artık bak dikkat et gibi bir uyarı gelebilir. Hani buna dikkat edin. Ha böyle 6. ev hizmet aldığımız insanlar. Belki hani tamam ya ben artık bununla çalışmayacağım. Psikoloğumu değiştiriyorum. Astroloğunuzu sakın ha. Ve işte efendim söyleyeyim ne bileyim gündelikçimi değiştiriyorum. Hani burada bir şeyler netleşebilir. Tabii ki 6. ev ev hayvanları. Yani belki tamam işte ben bu Türkiye'nin gündemine de canım sıkıldı. Ben şu sokaktan bir köpek sahipleneyim, barınaktan bir hayvan alayım filan mesela. Orada bir şeyler netleşebilir. Şimdi şöyle, fakat hatırlarsanız Dolunay için 29 derecede dedim. Şimdi 29 derece olması biraz bir ufaktan canımı sıkıyor tabii ki. Şimdi mesela bu Dolunay kariyerinizle ilgili çalışacaktır dedim. Belki de artık bir şeyi bırakma zamanıdır. Şimdi bunun birçok anlamı olabiliyor. Kimileriniz için tamamen iş değiştiriyorum da olabilir. Kimileriniz için iş yerinde şu departmanı kapatıyoruz olabilir. Ya da artık bu projeyle ilgili çalışmayacağız ya da artık bu alan beni ilgilendirmiyor. Bir şeylerin sonlanması, bitmesiyle ilgili tabii ki çalışabilir. Sağlığınızla ilgili bir uyarı evet gelebilir. Bazılarınızın ev hayvanında bir sıkıntı da çıkabilir. Mesela bunlarla ilgili de çalışabilir açıkçası. Şimdi 22 Temmuz itibariyle Güneş artık Aslan Burcu'nda. Yani yükseleniniz de birinci evinizde olacak. Ve kendisine Merkür Venüs de eşlik ediyor. Hoş, Merkür ve Venüs ayın başından beri yükseleninizde. Aslında bu güzel bir destek ayın başından beri ama tabii esas yönetici gezegeniniz Güneş'in de yükselene geçişiyle evet, o inzivaymış, arka planda kalmaymış, gözlenmiş, şuymuş, buymuş, hadi canım oradan diyeceksiniz. Ve 22'si itibariyle <laughs> çıkıyorsunuz. Evet, gerçekten inzivadan çıkıp kendinizi ifade etmeye başladığınız bir dönem başlıyor. Popülersiniz, dikkat çekiyorsunuz, karakterinizle, kimliğinizle ön plandasınız. Beyanınız var, duruşunuz var, fikirleriniz var, ne istediğinizi biliyorsunuz. Aşk ilişkiler anlamında yeni bir takım vurgular olabilir, bir hareketlilik gelebilir. Bu anlamda da güzel olabilir. Ha, bazılarınızın dış görüntüsünde bir takım değişiklikler olabilir. Bunlarla ilgili çalışır. Gelelim Mars'a. Efendim Mars 21 Temmuz'a kadar Boğa burcunda. Yani sizin doğum haritanızda 10. evinizde. Demek ki mücadele konularınız 21'ine kadar 10. ev konuları. 10. ev nedir? Kariyer. Özellikle üstlerle ilişkiler. Genel olarak kariyer. Aile, değil mi? Toplumsal statümüzdür 10. ev. İşte anne baba ilişkileri, eşimizle ilişkimiz, çocuklar, şunun ailevi ilişkiler. Şimdi Mars oradan geçerken aileyle gerilebilirsiniz.
Ailede bir sağlık konusu da olabilir falan. Hani tabii <laughs> eşle de gerilebilirsiniz. Kariyerde bir takım mücadeleler, kariyer biraz yorabilir. Ve bu iş tabii ki en önemli detayı 8 ile 21 arası. Mars Uranüs'le kavuşuyor. İki güdüsel gezegen kavuşuyorsa o Mars-Uranüs açıları her zaman kazalarla, sakarlıklarla ilgili çalışır. Dikkat edelim sevgili yükselen aslanlar. Bir kere onu söyleyeyim. Ha sizin özelinizde tabii ki hadise 10. evde olduğuna göre bir takım ailevi sağlık konuları, kariyerde ani gerilimler, problemler, ailevi ilişkilerde ani kopuşlar, gerilimler olabilir. Dikkat. Ayrıca Mars sizlerin haritasında biliyorsunuz 4. ve 9. evinizin yönetici gezegeni değil mi? 4. eviniz Akrep, 9. eviniz Koç. Demek ki bu Mars-Uranüs kavuşumunun gündemleri, etkisi 4. ve 9. evinizde de çıkacak. Bu ne demek? Gerçekten ailevi ilişkiler gerilebilir. Ailede bir sağlık konusu olabilir. Yaşam alanınız, evinizle ilgili bir sıkıntı çıkabilir. Dikkat edin. Ha, eşinizin ailesiyle evliyseniz bir sıkıntı olabilir. Onlarda bir sıkıntı olabilir. Şimdi 9. ev girdi işin içine. Hani böyle yurt dışı bağlantılı konularınız varsa orada bir aksilik olabilir. Eğitim konularınız varsa beklenmedik bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. İşte efendime söyleyeyim davalık konular varsa orada böyle bir sürpriz, bir problem olabilir. Yani işte bunlara hep dikkat, anlatabiliyor muyum? Şimdi 21 Temmuz itibariyle de Mars artık İkizler Burcu'nda olacak. Yükselenize sekstil açıda olacak. Güzel. Orada 11. evinizden geçiyor. Orada artık eforunuz yeni yaşam planlarınız için aslında. Böyle kariyerle ilgili de belli ki bir dakika ya benim yeni amaçlarım var. Bunun için mücadele edeceğim. Bu şekilde. Tabii böyle bir mücadele var. Böyle bir tabii Mars'ın olduğu her yer her zaman biraz agresif. Her an tabii ki bazen kariyer ilişkilerinde kariyer çevreleriyle yine gerilimler olabilir ama 10. ev etkisi gibi değil. Yani orası zor. Hani 11'de daha destekçi, hani orada daha güçlüsünüz. Onu söyleyebilirim. Yani sosyal çevre ilişkilerine dikkat edin. Orada böyle bir takım gerilimler, nahoş durumlar olabilir. Evet sevgili yükselen aslanlar. Benden <laughs> bu kadar. Şimdi biliyorsunuz Haziran ayı itibariyle Jüpiter artık ikizlerde. Yani 11. evinizde aslında Mars bu ay oraya girmeye de o Jüpiter 11 desteği çok hoş. Bakın onu söyleyeyim size. Bununla ilgili bir yayınım var benim. Şimdi yani Haziran 2024, Haziran 2025 bir yıl boyunca Jüpiter 11. evinizde hayaller, hedefler, kariyerin getirileri, sosyal çevre ilişkileri falan önemli bir alan orası. Bir bakın bakalım bu sene size ne vaat ediyor. O yayında bu yayının sonuna ekliyorum. Efendim izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yepyeni yayınlarda görüşmek üzere. En derin sevgi ve saygılarımla.